Merhaba sevgili yengeçler, hoş geldiniz. İkinci yeni tarottasınız. Bakalım sizi neler bekliyor bu açılımda. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durumunuz, 3 kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Daha sonra ek desteğiyle bunların ayrıntısına bakacağız. Genel açılım hepiniz için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz sevgili yengeçler. Videoları izlediğiniz için, yorum çok bırakmasanız da <laughs> bırakanlara teşekkür ediyorum. Aa, peş peşe geldiler. İlginç. Pekala. Değnek Kraliçesi, kapı enerjimiz, temel enerjimiz, çekim, atraksiyon vesaire vesaire. Çok sarı renk gözüme çarptı. İyi, enerji yüksek. Yakın geçmiş kupa üçlüsü, Budala kartı, İmparator kartı. Şu anki durum Değnek Kralı, Tılsım Prensi, Değnek Beşlisi. Sizin kendi enerjinizde Değnek Dokuzlusu, Kupa Beşlisi ve Tılsım Onlusu. Şimdi kral ve kraliçe, değnek kraliçesini, kraliçesini burada aldığınızı söyleyeyim. Başka bir kuvvet ateş enerjisi imparator var yukarıda. Çekimden kaynaklanan galiba bir şey var. Böyle bir hafif tatlı sert takılma, birbiriyle mücadele eden bir enerji var. Bilemiyorum. Yakın geçmiş bir araya gelmenin risk almak demek olduğunu anlayan bir imparatoru gösteriyor bana. Bu imparator sizseniz siz, karşı tarafsa karşı taraf. Ama bir kontrol var orada. Ya bu kontrole rağmen, dış etkene rağmen risk alınıp bir araya gelindi ya da kontrolcülüğü bırakmak gerektiğini size söyledi budala, bilmiyorum. Budalanın arkasını imparatora dönüp tamamen kupa üçlüsüne doğru dönmesi bana kalırsa otoriter konumundaki birinin karşısına geçip ben risk alacağım diyen bir enerji. Şu anki durum değnek kralı, tılsım prensi ve değnek beşlisi. Şimdi kral ve kraliçe birbirine bakıyor. Tılsım prensi bu tarafa doğru. <laughs> Nedense bana birden fazla enerji var bu açılımda gibi geliyor. Bilmiyorum. Üçüncü kişilerin müdahalesi, birden fazla kişi, entrika, Dallas. Bilemiyorum. Ek desteğe bakacağız şimdi. Ama değnek prensi konumunda bir şeyleri başlatmak isteyen bir enerji var. Ve bu kralla kraliçeden ayrı bence bu. Bakalım o nereye gidecek. Belki de kendi içinizde bölünmüş bir enerji. O yüzden bu değnek beşlisi geldi. Ne yapacağını, elini kolunu nereye bağlayacağını, nasıl sonuçlandıracağını bilememe. Birden fazla kişiye ilgi duyma. Bilmiyorum, ya da işle aşkı birbirine karıştırmaz.
hangisine öncelik vereceğini bilememe gibi gibi gibi. Kendi enerjiniz, değnek dokuzlusu, yıkılmadım ayaktayım, kupa beşlisi hayal kırıklığının altında da uzun vadeli ilişkileri anlatan tılsım onlusu. Çok karışık. Yengeçler bakalım. Kupa üçlüsü neden orada? Şimdi ona bakalım. Tılsım ası, kılıç sekizlisi, değnek kraliçesi. Enerjiniz burada. Ben umarım çözebileceğim bunu. Çok açık değil. Kompozisyon karıştıkça <laughs> karışacak. Bana öyle geliyor ama. Şimdi oradan bir başlayalım. Şimdi kupa üçlüsü 1. Bir araya tekrar gelme. 2. Ruh eşini bulma. 3. Üçüncü kişilerin müdahalesini de anlatır o. Birden fazla kişi var ama orada. Şimdi Tılsım Kraliçesi ikinci kez geldi. Bir femme fatale olabilir mi? Bir baştan çıkaran enerji olabilir mi? Ya siz ya karşı taraf, bilemiyorum. Femme fatale kim? Başka biri de olabilir. Üçüncü bir kişi de olabilir ama sözün özü şu arkadaşlar. Bir teklif, bir uzun vadeli size şunu sunacak, size bu yol açacak bir teklif. Ama bu teklife giderken aklını çelen, kalbini çelen, daha doğrusu cinselliği çelen başka bir enerji var. Ve bu durum da şeyi yaratıyor. Sabotaj, bir korku, nereye gideceğini kestirememe. Şimdi budalaya bakalım. Tılsım sekizlisi, ay kartı, kupa yedilisi. Tamamen karmaşa, tamamen. İşe odaklanma, üçüncü kişilerin etkisi dedim ya. Hani o bir şey de olabilir demiştim. İşle, çünkü Tılsım Prensi. Bir kişinin kafasını kaldırmadan sürekli çalışması ve bir ilişkiye giderken, bir aşkı başlatırken ya da sizden emek bekleyen birine doğru giderken sanki işinizi aksatacağınızı düşündüğünüz bir karmaşa var orada. Bilemiyorum yani ay kartı zaten başlı başına şeydir, belirsizliktir. Ne yapacağını, ne edeceğini bilemiyor. Kupa yedilisi onun üzerine gelince, ama bunlar tılsım sekizlisi gibi bir kartın üzerine geliyor. Belirsizlik var. Risk almaktan korkan birileri var o yakın geçmiş. O 5 yıl öncesi, 10 yıl öncesi dün de olabilir. Kendinize göre yorumlayın. İmparatoru şimdi orada görünce daha da anlam kazanıyor. Sanki bu model hayatında her şeyi, her devresini 40-50 yaşına gelinceye kadar her adımını kontrol etmiş birinin karşısına onun aklını başından alan böyle çok taze, taze olduğu kadar da atraktif bir enerji çıkıyor ve kafasını işinden kaldırıp risk alması gerekiyor ama buna cesaret edemiyor. İmparator.
Kılıç Kraliçesi, münzevi değnek altılısı. Kesinlikle evet. Yani düşüncesiyle, soğukkanlılığıyla hayattaki başarısını kazanmış biri var burada. Bir iş adamı, bir businessman. Ve şey yani atraktif kendisi ama atraktif olduğu kadar da yanında kimseyi yaklaştırmayan güçlü bir enerji. Ve onun aklını başından alan biri var. Gider mi gitmez mi bilmiyorum ya da gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Şimdi değnek <laughs> kralına bakalım. Değnek yedilisi, değnek beşlisi ve tılsım kraliçesi. Evet, zannedersem imparator ve değnek kralı aynı kişi. Bu siz olabilirsiniz, karşı taraf olabilir. Diyor ki ben bu ateş enerjisine çok kapılmamam gerekiyor. Çünkü benim hedefim şu tılsım onlusu enerjisine beni götürecek kişi. Bu da inner conflict yaratıyor. Yani hayır yapmamalıyım. Benim özüm tılsım. Ben uzun vadeli ilişkilerden yanayım. Ben öyle hemen beni gelecek, aklım başımdan alacak, kapılıp gidecek bir tip değilim. Direniyor ama. Değnek kraliçesine değnek kralı çok kuvvetli şekilde direniyor. Tılsım prensesine bakalım. Tılsım beşlisi, tılsım ikilisi ve kupa kraliçesi. Evet, imparator tılsımlarını, hani businessman demiştim iş adamı, tılsımlarını kaybetmekten korkuyor, kararsız. Kalbini açıp açmamak konusunda. Kupa kraliçesinin gelmiş olması güzel çünkü şey de kalmadı bu. Emeklerimi bir çekim uğruna heba edemem, varımı yoğumu bu aşk uğruna harcayamam vesaire diyen o sinir bozucu enerjiden biraz işin duygu kısmına bakan bir enerjiye geçtik. Güzel, duygular körelmemiş. Şimdi tılsım değnek beşlisine bakalım. Tılsım altılısı, star kartı ve savaş arabası kartı. İmparator kontrolü bırakmak istemeyecek. Kafasında idealize ettiği, eşit şekilde alıp verdiği enerjiyi arayacak ya da arıyor. Sanki ben yengeçin açılımını yapmıyorum da bir Başak Burcu'nun ya da bir Oğlak Burcu'nun açılımını yapıyorum gibi hissettim. Enteresan arkadaşlar, bilmiyorum aklınızda tuttuğunuz kişi bu burçlara mı dahil? Dahil <laughs> doğrusu bu. Yoksa sizin doğum haritanızda kuvvetli etkiler mi var? Bilemiyorum. Şimdi gelelim sizin enerjinize. Burası siz en azından, bunu biliyoruz. Değnek dokuzlusu, tılsım üçlüsü, kupa sekizlisi ve asılı adam. Yıkılmadım ayaktayım kartı. Evet, iş yeri. Yani ben işimi, iş ortamımı, projelerimi, gruplarımı bırakıp nerede öyle ben alıp başımı gidemem kusura bakma deyip kendi kendini sabote edip şuradaki çekime dur diyen bir enerji, bu sizsiniz. Kusura bakmayın. Ha, haklılık payınız vardır. Çekimi biraz yavaşlatmak istiyorsunuzdur. Bakalım Temperance gelecek mi? Temperance kartının yeni keşfini yaptım. Çok böyle sıcaksa, çok böyle harala gürele gidiyorsa duygular, Temperance'ın geldiği yerde biraz cool down, biraz ateşe ara ver. Bu seni yakacak enerjisini söndürme Enerjisine dönüşümü olarak yorumluyorum artık. Peki kupa beşlisine şimdi bakalım. Kupa ikilisi, değnek sekizlisi ve imparator. Wow. Cart diye gelir mi karşımıza? Geldi işte. Ben seviniyorum böyle olunca çünkü benim oluşturduğum kompozisyonu tamamlıyor kartlar. Kupa beşlisi hayal kırıklığı. Ne zaman ki imparator kontrolcülüğünü ele alıp bu benim diğer yarım olabilir, buna doğru gideyim, Eros'un okları harekete geçti, neden sakınayım mın karşısına kontrol etmem lazım dediği yerde küt diye kupa beşlisi hayal kırıklığı kartı geliyor. Kendini sabote etme. İmparator pis bir karttır. Evet. Yapmayın bunu yengeçler. Tılsım onlusu şimdi bakalım. Değnek üçlüsü, kılıç yedilisi ve kılıç üçlüsü. Evet. Son noktayı iyi koydunuz. Kartlar olumsuz kartlar ama en azından açığa çıktı. Kalp kırıklığından korkan bir yengeç burcu var. Belki daha önceki evlilikleri, birliktelikleri hayal kırıklığıyla sonuçlanmış, aldatmayla sonuçlanmış, kandırılmayla sonuçlanmış ve bundan sonra da kalbini açacağı kişinin aynı şeyleri kendisine yaşatacağından korkan bir yengeç burcu var. Bu yüzden bütün bu endişeler. Değnek kraliçesine bakalım ve bitirelim. Kader çarkı, kupa dörtlüsü, Azize. Aklınıza takılan soruların cevabını almadan kupa dörtlüsü, değnek, tılsım dörtlüsü, kendinizi açmayı çok düşünmüyorsunuz ama çok da çabuk vazgeçeceğinizi düşünmüyorum ben. Kaderin çarkına biraz bırakacaksınız. Olur varsa olur diyorsunuz. Benden bu kadar. Eğer sizin için bir anlam ifade etse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Yorum bırakın. Bay bay.